Baba, anla artık. Bir yalanı yaşıyorsun. Ama gücünü yazın bıraktığın top sakalından alıyorsun ama o bile sahte.
Babamın top sakalı sahteymiş. Neyse baba ya, yakışmıyordu zaten. Memur adamsın sen.
Doğru diyorsun kızım. Memursun sen, memur kal. Giy dedin takımları. Garip bir Şevket'im ben. Giden de tıraş olan.
Ay. Oh be, başardık çok şükür.
Bir an hiç düzelmeyecekmiş gibi geldi.
Neyse neyse, bir süre dikkat edelim. Ona yazlığı hatırlatacak hiçbir şey ortalarda bırakmayalım. İbrahim hortum, bahçe hortumu nerede?
He, onu ben koydum banyoya.
Banyoya?
Eyvah!
Şevket! Bak ne buldum. Hadi ayaklarımızı yıkayalım. Çocuklar siz de tuzlu tuzlu oturmayın. Hadi gidin duş alın çabuk.
Hayda! Yine başa döndü. İbrahim sen git kapıya bak oğlum. Şevket biz seninle ne konuştuk? Bırak çabuk onu.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bırakmam.
Şevket,
Fikri, Bahadır, Mustafa. Yazlık komşularım. Sizin ne işiniz var burada? Siz emeklisiniz. Sizin dönmenize gerek yok ki.
Günübirlik seni görmeye geldik Şevket. Hemen döneceğiz zaten.
Yenge bizi biraz yalnız bırakır mısın?
Ya şununla artık konuşun Mustafa Bey.
O iş bizde yenge, sen merak etme. Yalan söylüyorsun. Sakalın bile sahte. Aa! Özür dilerim Mustafa amca. O O O E O O O E O O O O E
İ Ü. Oğlum onlar emekli emekli.
Ya anne abla. Aa, aa, aa. Kaçalım kaçalım.
Allah'ım Allah'ım.
Şevket, yenge söyledi. Duyduk ki işe gitmek istemiyormuşsun. Ve işittik ki hala yazlık hayatından çıkamamışsın.
Demek size de söylediler.
Biliyoruz. Kabullenmesi zor ama yaz bitti be Şevket. Bizim aralarında hiç tadı kalmadı. Git sen işine.
Her yer rüzgar. Her yer Yağmur çamur be Şevket. Kağıt oynarken bile kağıtlar masadan uçuşuyor Şevket. İnan ol ki tadımız yok. Git sen işine.
İnanmıyorum size. Duydum. altmışıncı evler sitesindeki Çetin Bey emekli olmuş. Dördüncü okey, okey, dördüncü...
Okey.
O şeye benim yerime onu almışsınız.
O tek oyunluk bir şeydi Şevket. Hesabı da ona kilitledik zaten.
İnanmıyorum size. Son bir zaman içinde gözüme bakıp mangal yapmadığınızı söyleyin.
Yapmadık Şevket.
Yaptınız.
Yapmadık.
Yaptınız.
Yapmadık Şevket.
Yalan söylüyorsunuz. Yaptınız.
Evet yaptık Şevket. Şen kasaba çok güzel dana bonfile verdi. Ve biz onunla çok güzel mangal yaptık. Patlıcanla közledik Şevket. Mutlu musun?
Biliyordum. Siz de onlardansınız. Siz de beni anlamıyorsunuz. Gidin hadi gidin.
Ağzı git diyordu ama yüreği kal diye bağırıyordu. Şevket işim demişti. İşini seçmişti.
Yazlık neydi? Yazlık sıcaktı. Yazlık komşuydu. Pişikti yazlık.
Son bir el okey çevireydik.
Ziyan yok. Biz bize yeteriz. Üç beş sekiz oynarız. İstemiyor işte bizi.
Sizinleyim işte. Alıp götürsenize beni.
Elveda Şevket. Elveda yan komşum. Ponçik yalaklım. Elveda.